Herkese merhaba. iki bin yirmi bir Şubat ayı konut satış istatistikleri açıklandı. Şimdi bu rakamları değerlendirip gayrimenkul piyasasının son durumuna bir göz atalım. Gayrimenkul piyasası ne durumda? Krizde mi yoksa değil mi? Konut fiyatları düşecek mi? Bu piyasada nasıl konut alınır? Cevaplar bu videomuzda. Başlayalım. Konut satışları ile ilgili bir önceki çalışmamızda konut talebinin halen canlı olduğundan bahsetmiştik. Bu videomuz bazı izleyicilerimiz tarafından eleştirildi çünkü onlara göre bu düşüş bir kriz demekti. Bazı izleyicilerimiz kriz var dememizi bekliyorlar ancak rakamlara göre konut piyasasındaki canlılık devam ediyor. Bunu biz değil, rakamlar söylüyor. Biraz sonra göreceğimiz gibi Ocak ayına göre hem konut satışları hem de konut fiyatları Şubat ayında yükselmeye devam etti. Yanlış anlaşılma olmasın, ekonomi iyi, işler harika, her şey süper demiyoruz ama olaya şeffaf olarak bakınca da tabloda konut piyasasında satışların devam ettiğini görüyoruz. Gayrimenkul piyasasında kriz var diyebilmemiz için satışların yüzde elli ve üzerinde yüzde yetmiş ve seksen gibi oranlarda düşmesi gerekli. Şubat iki bin yirmi birde bir önceki yılın aynı ayına göre sadece yüzde otuz bir nokta altı azalma olmuş ve toplamda seksen bir bin iki yüz yirmi iki konut satılmış. Satış rakamı az değil ve fiyatların canlı kalması için gayet yeterli bir sayı. Geçtiğimiz ayda konut satışları iki bin yirmi Ocak ayına göre yüzde otuz yedi nokta dokuz azalma olmuş ve yetmiş bin beş yüz seksen yedi konut satılmıştı. Şubat ayında Ocak ayına göre yaklaşık on bir bin konut fazla satılmış. Gayrimenkul piyasasında hareket olduğu için konut satışları artarak devam ediyor. Peki konut fiyatları ne durumda ve konut satın alacaklar ne yapmalı? Yine bir önceki çalışmamızda gayrimenkul piyasası canlı olduğu için konut fiyatlarında yükseliş trendinin devam edebileceğini belirttik. Konut alacaklar için üzülerek belirtmeliyim ki Türkiye genelinde konut fiyatları yükselmeye devam etmekte. Burada sadece şunu belirtelim. Türkiye genelinde Ocak iki bin yirmi birde satılan konutların metrekare fiyatları iki bin dokuz yüz yetmiş dokuz T L iken Şubat iki bin yirmi birde üç bin yirmi iki T L olmuş. Fiyatların gerilemesi için çalışmamızın başında bahsettiğimiz gibi piyasadaki bu canlılığın yok olması gerekli.
Peki konut alacaklar ve almak isteyenler nasıl hareket etmeli? Kısaca bundan bahsedelim. Bu piyasada bizim için zamanlama önemli. Konut arayışınız varsa kendinize zaman verin. Konut almak istediğiniz bölgeyi iki üç ay takibe alın. Bölgedeki esnaf ve emlakçılarla aranız iyi olsun. Ev arayışınızı bunlara bildirin. Bu sırada ekonomide işler pek de iyi gitmediği için değerinin altında konutlar piyasaya düşecektir. Böylece ilk sizin haberiniz olur ve rayicin aşağısında konut bulabilirsiniz. Ancak unutmayın, piyasa alıcı piyasası olduğu için uygun fiyatlı konutlar çok çabuk müşterisini bulabilir. Bu yüzden hızlı davranmalısınız. Önümüzdeki günlerde Merkez Bankası faiz arttıracak gibi görünüyor. Eğer bu olursa konut satışları biraz daha baskı altına alınabilir. Evet, bugünlük bizden bu kadar. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.